Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Aa, ne yapıyorum? Çok bu kadar size güzel bir şey göstereceğim. Kendim bir şey yaptım. Kanka bu arada yorumlarını annemin telefonunda cevap, cevapladım. Çünkü şarjdaydı. Bir yere gitmiştik. Neyse. Hiç umursamayacağım. Buradaki çıkartamadım. Ben bir girmiştim. Tam burada devam ediyordum ben. Şimdi ben şurada bir şey göstermek istiyorum size. Burada çok var. Buraya nereden girdiğimi söyleyeyim. Biraz çok gittim, çok gittim, baktım. Şuradan buraya girdim. Hiç uzatmayacağım. Oyun sesi keşke kapatı olsaydı. Hiç kapatamadım ben de. <clears throat> Neyse kendim. Ben şimdi şöyle bir şey yaptım. Ama şöyle bir şey yaptım. Şöyle bunu buldum. Elif baba. Yanında. Neyse şöyle bir şeker. Şöyle bir yağmur. Gidin daha. Şöyle ya böyle yapabilirim bence güzel bir şey. Ama şu daha güzel oldu. Kıyafet çok kötüydü bu arada. Çok kötü seçmiştim. Ama nasıl yaptığımı söyleyemem. En son evde şeylerini alıp camdan atlayıp doğum günüydü. Alıp kaçırdı kızı. <laughs> Neyse. Ben kendi ismimi koymak istemedim. Kendim burada yani kendim koymak istemedim. En son buradalar üstlerini giyiyorlardı. Giydiler sanırım. Neyse girdik bari. Evet ya. Şu küçücük kare yani. Bence de yani. Bu arada şey şeyler için falan doldurdum. Hızlı girelim gel. Burada biri var mı? Bilmiyorum, bir baksana sen. Burada biri var. Kör müsünüz? Yok körüz. Allah'ım yarabbim. Gözümün önümüzde dans etme. Bak sen böyle bir şey giymemişsin. Benimki daha güzel. Neyse ben çıkayım ya. Bilmeyeyim. Yok canım daha neler. Neyse ben şunu getireyim. Dalarlar. Getirirdim. Bunu mu istiyorsun? Yoksa hiç takmaz. Yoksa bunu mu istiyorsun? Hangisi? Ben pembe alayım. Yavaşça biner. Hadi gel. Gezdirir. Neyse artık ben de çıkar. Hop.